Fethiye'de su zammına tepki. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin suyun metreküp fiyatına yaptığı zam %33'ü bulunca esnaf imza kampanyası başlattı. Muğla Büyükşehir Belediyesi zammın kamu zararını önlemek için kaçınılmaz olduğunu savunuyor.
Bu alkış suya yapılan %33 zammı protesto için. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin suya yaptığı son zam Fethiye'de tepkiye sebep oldu.
Balıkçıyız. Daha önce 100 lira, 135 lira su parası gelirken bu ay biz 650 lira su parası ödedik. Benim evime 37 lira geliyordu, şimdi 120 lira geldi.
Su zammına tepki gösteren bir abone imza kampanyası başlattı.
70 kuruşluk suyu şu anda 4 lira 50 kuruştan satıyorlar halka.
4.65.
4.65.
Evet.
4.65'ten satıyorlar. Esnaflar da 7 liradan 30 lira 20 lira su parası öderken 105 lira 106 lira. Esnaflar 400 lira 450 lira su parası ödüyor.
İmza kampanyasına Fethiye Belediye Başkanı da destek verdi.
O protestoda yerden göğe kadar haklısın. Sen destekliyoruz.
Muğla Büyükşehir Belediyesi yetkilileri zammın zaruretten kaynaklandığını ve asgari düzeyde olduğunu savundu.
Bu tarifeyi biz Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı var Ankara'da uygulanan bu kararla 2.64 arada bir fiyat skalasına getirdik. İş yerlerinde de 4.80 tarifesini belirledik. Eğer bu geliri alamazsak bir kamu zararına neden olma ihtimalimiz yüksektir.